Akreditasyon çalışmalarında gösterdiği başarıyla B seviyesine yükselen Elazığ Ticaret Borsası'na akreditasyon sertifikası verildi. Elazığ Ticaret Borsası, akreditasyon sistemi denetiminden geçen oda borsaları arasında yer aldı. Akreditasyon sistemi denetiminden geçen oda borsalar sertifika töreninde akreditasyon çalışmalarında gösterdiği başarıyla B seviyeye yükselen Elazığ Ticaret Borsası'na da akreditasyon sertifikası verildi. Elazığ Ticaret Borsası'nın akreditasyon sertifikası Meclis Başkanı Mehmet Emin Ayaz, Yönetim Kurulu, Meclis üyeleri, Genel Sekreter ve Genel Sekreter Yardımcısına Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Akreditasyon Kurulu Başkanı Faik Yavuz tarafından takdim edildi.
Efendim, hızlı geçerseniz. Çekiyorum başkanım.